E, seyirciye soralım bunu Oktay abim. E, son kararım seyirciye soralım.
Öyle mi?
yirmi üç.
Peki, seyirci jokerimizi kullanmak istedik. Soruyu seyircilerimiz için tekrarlıyorum. Sen olasan gülüstan hangi ülkenin milli marşında geçen bir ifadedir? A. Amerika Birleşik Devletleri, B. Fransa, C. Azerbaycan, D. Meksika ve on saniyelik süre başladı.
Evet, C'ymiş.
Evet, stüdyodaki seyircilerimizin yüzde doksan altısı Hamza, sen olasan gülüstan Meksika'da geçebilir mi?
Aslında bilmiştik de ya Oktay abi. Ya ben de öyle bildim de Azerbaycan oldu. Ya geçe belki Türkçe'ye çevirmişlerdir sözlerini de.
Fransa'da geçebilir mi?
Geçemez orada, ben de bilmiyorum.
Hangi Amerikalı sen olasan gülüstan der?
Ya şimdi dediğin doğru. C Azerbaycan son kararım. Oktay abi sinirlenmedi işte. Ya ben orada şey oldum ya, tabii biliyor musun? Belki heyecan. Yani <laughs> heyecan Oktay abi. Heyecan abi. Sen olasan gülüstan.
En son haber.